Şimdi İsrail Gazze'ye saldırıyor, sivil yurttaşları öldürüyor. Bizim buradaki iki yüzlü siyasette tedbir alıyor. Ne yapıyor? Starbucks'ta oturma eylemi yapıyor. Ne yapıyor? Nescafe'yi, kolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasaklıyor. E vallahi helal olsun. İsrail'in de Netanyahu'nun da dizleri, dizleri titriyor. Dizleri titriyor. Nasıl korkuyorlar? Allah bunlara akıl versin. Dün akşam ne yapmışlar? Niğde'de Starbucks'ta eylem yapmışlar. Eyleme müdahale polisle tokatlamışlar. Bunlar iki yüzlü. Bir tarafta alttan gemileri yürütüyorlar. İsrail'e mal satmaya devam ediyorlar. Diğer tarafta Starbucks'ta ki polisi tokatlıyorlar. Bunlar bu kadar samimiyetsiz, bu kadar iğrenç bir siyasetin ürünü. Ya eylem yapacaksan kolay yasaklasan ne olur? Starbucks'ı yasaklasan ne olur? Türkiye Büyük Millet Meclisi Nescafe, Nescafe servisi yapmıyorlar. Aldıkları tedbir bu. Çık Yiğitsen, İsrail olan ilişkini kessene. Çık Yiğitsen, İsrail'e giden gemilerin önünü kessene. Çık Yiğitsen, Malatya'da kurduğun İsrail'i korumaya yönelik füze kalkanını kapatsana. Madem Efe'ysen, madem Yiğitsen, utanmadan polisi kapatsın. Böyle bir iki yüzlü siyasete karşı karşıyayız. Bunları da hepsini, bunların yüzüne vurmaya devam edeceğiz. Tekrar o katliamı da kınıyoruz.
Birlik.